Uğur Uzunel 12 Kasım 1988 tarihinde İzmir Kadifekale'de dünyaya geldi. Çok küçük yaşında oyuncu olmaya karar verdi. İlkokul 2. sınıftan itibaren tiyatrolarda yer almaya başladı. Çocukluk yılları Bornova'da geçti. Bornova'daki küçük bir oda tiyatrosu olan Hayrettin Filiz yönetimindeki Bilimsel Tiyatro Atölyesi'nde yıllarca sahneye çıktı. Üniversiteyi 9 Eylül Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Sahne Sanatları Bölümü Oyunculuk Ana Sanat Dalı'nda okudu ve bu bölümden mezun oldu. Okulun deneme topluluğunda kısa ve uzun pek çok oyunda ve tez çalışmalarında görev aldı. Bornova Belediyesi Şehir Tiyatrosu kadrosunda yer alırken Kumdan Kale, Ferah Feza, El Yazısı ve Evdeki Yabancılar adlı uzun metraj sinema filmlerinde oynadı. İlk başrol deneyimi Ferah Feza filmi Malatya ve Fibresçi Film Festivallerinden en iyi film ödülüyle döndü. Kendi kurdukları Intakt adlı gruplarıyla İstanbul'da Penetratör adlı oyunu Stuttgart'ta Türk Oyunları Festivali'nde en iyi oyun ödülünü aldı. Uğur Uzunel aynı oyunla bazı eleştirmenler tarafından İstanbul'un en iyi performansları arasında gösterildi. İkimizin Yerine ve Nefesim Kesilene Kadar sinema filmlerinde yer alan oyuncu, Ağır Roman Yeni Dünya, Şeref Meselesi, Aşk ve Mavi, Halka, Afili Aşk gibi birçok dizide yer aldı. Ünlü isim son olarak TRT1 ekranlarında yayınlanan Masumlar Apartmanı dizisinde Esat karakterine hayat verdi. Aslen İzmirli olan oyuncu 1.80 boyunda, 74 kilo ve Akrep burcudur. Boş zamanlarında seyahate çıkan ve boks sporu ile ilgilenen ünlü isim çok sık olmasa da Instagram kullanmaktadır ve bu videonun hazırlandığı an itibariyle mavi tıklı resmi Instagram hesabında 105.000 takipçisi bulunuyor.